Vay Vay Ankara Teypçisi'nden herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle 2009 model Peugeot 308 aracımızı montajını uyguladığımız cihazı tanıtacağım arkadaşlar. Başlayalım cihazımızda. Cihazımızın ana menüsü böyle. <clears throat> Cihazımızda radyodan başlayalım isterseniz arkadaşlar. Şöyle sesini kısayım. Radyoda şöyle frekans değişikliklerimizi yapabiliyoruz arkadaşlar. Beğendiğiniz frekans kısa yolumuz var, 6 tane. Basılı tuttuktan sonra kısa yola kaydedebiliyoruz. Buradan hızlı frekans değişiklikleri yapabiliyoruz arkadaşlar. Burada kısa yol tuşlarımız var. İleri, geri, ses açıp kapatma, frekans değişikliği, CD Challenger'ımızın şey yapması, cihazlarımızın Bluetooth'tan aramaların cevaplaması, ayarlar ve ekran mesela sizin mesela gece rahatsız ediyor ışığı. Ekranın ışığını kapatıp arka planda çalışmasına izin verebilirsiniz bu DMI özelliğiyle. Şöyle gelelim arkadaşlar. Cihazımızın Bluetooth'undan bahsedeyim arkadaşlar. <clears throat> Bluetooth'umuzda arkadaşlar müzik dinleyebiliyorsunuz. Çağrı geçmişinize bakabiliyorsunuz. Ayrıca arayan kişileri cevaplayabilip ve konuşabiliyorsunuz arkadaşlar. Buradan müşterimiz rehberini indirmiş. Buradan görebiliyorsunuz ve manuel olarak tuşlu şekilde arayabiliyorsunuz Bluetooth'tan arkadaşlar. Bluetooth'umuzdaki özellikler bunlar. CarPlay özelliğimiz var cihazımızda. iPhone cihazlarda ekran yansıtma özelliği CarPlay. Play Store uygulamamız var arkadaşlar. Play Store'dan istediğiniz TV, müzik, oyun, istediğiniz her uygulamayı indirebilirsiniz. Galerimiz var. USB taktıktan sonra işte nereden görebileceksiniz? Galerideki resimleri görebilirsiniz. Müziklerden müzikleri, videodan videoyu görebilirsiniz arkadaşlar. 4K video seçeneği sunuyor cihaz bize bu arada. Onu da atlamadan geçmeyeyim arkadaşlar. Cihazımızın direksiyon kumandaları aktif şekilde çalışmaktadır. Gördüğünüz gibi ses açıp kısma ve değiştirme işlemleri yapabiliyoruz arkadaşlar. Şimdi gelelim <clears throat> diğer menüdeki uygulamalarımıza. Haritalar yüklü olarak geliyor. Chrome'umuz yüklü olarak geliyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi dokunmatik hassasiyeti süper bir cihaz. IPS ekran özelliği var arkadaşlar. Güneşte falan parlama yapmaz cihazımız. Dosya yöneticimiz var. USB taktığınız zaman verileri kendi hafızasına aktarmak isterseniz cihazımızın 16 GB dahili hafızası var arkadaşlar. İstediğiniz müziği, videoyu aktarabilirsiniz arkadaşlar. Cihazımızda 2 GB da RAM mevcuttur. Donma, kasma mümkün değildir arkadaşlar.
Easy Connect uygulamamız var. Android cihazlarımızda, Android tabanlı cihazlarımızda Xiaomi, Samsung, Huawei fark etmez. Hepsinin ekranını yansıtabiliyorsunuz cihazımızda arkadaşlar. Yandex navigasyonumuz var, yüklü olarak geliyor. Ayrıca biz Ego navigasyonumuzu yüklüyoruz arkadaşlar. Ego navigasyon internetsiz GPS aracılığıyla yaptığımız bir navigasyon uygulaması arkadaşlar. Herhangi bir internet bağlantısı yapmaksızın GPS ile birlikte navigasyonu kullanabilirsiniz. Hemen göstereyim onu da. Gördüğünüz gibi açılıyor arkadaşlar. Şu an GPS anteniyle hemen buldu arkadaşlar. 3 noktaya tıkladığımız zaman gördüğünüz gibi yeni rota dediğiniz zaman istediğiniz yere internet bağlantısı yapmaksızın gidebilirsiniz. Reklamsız YouTube'umuz var arkadaşlar cihazımızda, herhangi bir reklam falan gelmeden izleyebilirsiniz arkadaşlar. Şu an internet bağlantımız yok, ondan göremiyoruz. Cihazımızda equalizer ayarımız var. Bas dengesini, tiz dengesini ayarlayabilirsiniz profesyonel şekilde. Cihazımızda USB gördüğünüz gibi ekranda yok. USB'mizi torpidoya saklamış bulunmaktayız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu şekilde gizli şekilde torpidomuzda bulunmaktadır. Cihazımızda geri görüş kamerası var arkadaşlar. Bu kamera gece de çok net bir şekilde göstermektedir arkadaşlar. Anlatabileceğim şeyler şu anlık bu kadar arkadaşlar. Eğer bir sorunuz olursa bize ulaşın. Elimizden gelen her şeyi yapmaya hazırız arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.